Sence 23 Nisan ne demek?
Çocuk bayramı demektir.
23 Nisan ne demek?
Atatürk'ün bize armağan ettiği çocuk bayramı.
Çocukların gülmesi. Atatürk. Özgürlük, özgürlük demek.
Bence 23 Nisan demek, çocuk demek, gelecek demek, yurt demek, Türkiye demek. Ama <clears throat> en önemlisi 23 Nisan'ı Atatürk bizlere hediye etti. Biz geleceğiz. Gelecekte daha iyi birer yetişkin olup Türkiye'yi daha iyi bir yere çevireceğiz. Zorluklar karşısında direneceğiz, güçlü olacağız. Çünkü biz Türk çocuklarız ve yani Türk'üz.
Çocuk bayramı. Atatürk.
23 Nisan demek çocuk demek. Bağımsızlık demek özgürlük demek. Atamızdan biz çocuklara armağan demek. Karanlıktan aydınlığa çıktığımız gün demek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, seni daima kalbimizde yaşatacağız atam.